Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Güneş on beşinci derse başlıyoruz. Şimdi on beşinci ders şu harfi med, uzatma harfi, yani vav konusuydu. Neydi? Şu vavlar. Bizim konumuz şu anda şu vavlar. Bu vavların hareketsiz olması ne, neye sebep oluyordu? Ötreli harfi uzattırıyordu, değil mi?
Evet.
Şöyle. Mesela şimdi şu vav olmasa, şu vav olmasa ne yapıyorduk?
Zu.
Zu diye okuyacaktı, değil mi?
Evet.
Şimdi bu vav gelmiş, hareketsiz gelmiş, değil mi?
Evet.
Ne diye okuyacağız şimdi?
Zu.
Zu, değil mi? Bir saniye kadar uzatıyoruz. Yani bir elif miktarı deniliyor. Mesela buna ku, fu, hu.
Ku. Fu. Hu.
Mesela bunu uzatma. E, u, zu. Zu'yu uzatma. Niye? Çünkü yanında hareketsiz vav yok.
Şunun yanında var hocam, o yüzden şey oluyor.
Evet. Ötreli harften sonra vav gelmişse onu uzatıyor. Ye, kulu, ve kudu, ne, tubu, rasulu, suduru, kulubu, yekunu, yekulune,
Le. Zulu. Erudu bu. Lulu. Udulu. Ru. Kulubu. Yekunu. Yekulune.
yekumune,
Yekumune.
ya'lemune.
Ya'lamune.
Bu mimdir. Yec'alune,
Yec'a hocam.
yec'alune,
Yec'alune.
tedhulune,
Tedhulune.
tekfurune,
Tekfurune.
teşkurune, ta'budune.
Teşkurune. Ta'budune.
Şimdi burada elifimizi de uzatıyoruz. Niye? O da hareketsiz gelmiş. Üstünlü harfi uzatıyor. Hasirune,
Hasirune.
kafirune,
Kafirune.
abidune,
Abidune.
zalimune, zalimune, peltek söyle.
Zalimune. Zalimune.
Zalimune, binurihim,
Bu, bu,
binurihim, binurihim,
binurihim.
binurihim,
Binurihim.
kulubihim, sudurihim,
Kulubihim. Sudurihim.
min dunihim, min dunihim, min dunihim, dunihim, nihim.
Mu, mim, min, di, dulihim. Duhihim.
Evet.
Nihim.
Şimdi şöyle yine tekrar kısaca söyleyelim. Mesela bu B harfi diyelim ki B harfi şöyle ötreli.
Hı hı.
Bu diyoruz.
Bu.
Yanına vav geldiği anda ne yapıyor? Ama vav hareketsiz olacak. Yani üstünde bir şey olmayacak, altında bir şey olmayacak. Bu oluyor. Bu bir elif kadar, bir saniye kadar uzatıyoruz.
Bu.
Bu kadar. İyi dersler.